Hoş bulduk.
Bugün bir basın açıklaması yapmayı planlıyordunuz. Cumhurbaşkanlığı adaylığınızı açıklayacaktınız. Bağımsız Cumhurbaşkanı adaylığınızı açıklayacaktınız ancak bir şeyler yolunda gitmedi. Bilgi alabilir miyiz bu konuyla ilgili?
Otel son dakikada parasını verdiğimiz otel iptal etti ve içeriye alamayacağını, basın açıklamalı bir e, siyasi toplantıya izin veremeyeceğini söyledi. Halbuki paramızı yatırmıştık, sözleşmemiz de vardı ve bunu sabahleyin öğrendik. Bu tabii siyasi bir baskının olduğunun göstergesi. Fakat biz her şeye rağmen bu açıklamayı yapacağız. Otelin önünde yapacağız. Saat bir buçukta e, bu açıklama yapılacak. Bu esasında bizden ne kadar çekindiklerini gösteriyor. Daha önce de yer tahsis etmek için çeşitli belediyelerle görüşmüştük. İstanbul Belediyesi dahil olmak üzere Büyükşehir Belediyesi. O da yer vermedi bize, yer tahsisinde bulunmadı. Keza yine Zübeyde Hanım öğretmen evi vardı. Orada da yer tahsis edilmedi. Ee, anlıyoruz ki her kulvardan istenmiyoruz. Sanki biz teröristmişiz gibi bize muamele yapılıyor. Türkiye Cumhuriyeti'ndeki özgürlük anlayışının derecesini şu an yaşadığımız olaydan ölçmek mümkündür. Ama e, sevgili halkımıza, milletimize şunu da demekte fayda var. Yılmamak gerekiyor, mücadele etmek gerekiyor. Bugün özgürlüklerimizin gasp edildiğinin bir ilanı daha oldu bu hadise. Ve ileride de belki bunlar karşımıza çıkabilir. Fakat biz mücadele etmeye devam edeceğiz. İki sene önce başlayan bu baskı ve zulüm politikası bugün de devam ettiriliyorsa özel bir otel siyasi gerekçeyle parasını verdiğimiz, dekontlarını ödediğimiz, sözleşmemizi yaptığımız halde son dakikada cayıyorsa bu işler, o halde demek ki biz haklıyız. O halde özgürlüklerimiz gasp ediliyor ve ileride daha büyük gasplar karşımıza çıkabilir. O yüzden şimdi kenetlenme zamanı. Biz her şeye rağmen moralimizi yüksek tutacağız. Her şeye rağmen mücadele edeceğiz.
Peki gerekçe olarak ne gösterildi?
Gerekçe olarak e, Eda Hanım var orada otelde. E, otelin sorumlularından birisi, müdür de geldi. Dediler ki biz basın açıklamalı bir toplantıya müsaade etmeyeceğiz.
Hı hı.
Aşağıda onu söylediler zaten.
Ama bir gün önceden bu e, problem yoktu herhalde, değil mi?
Yani bu zaten yoktu tabii ki. Hiçbir problem yok. Bu aniden ortaya çıkmış bir problem maalesef. Ee, yani bu ne kadar korktuklarını gösteriyor bizden. Ne kadar aciziyet içerisinde olduklarını gösteriyor. Parti bayraklarına Türk bayraklarından daha fazla sarıldıklarını gösteriyor. Ancak yılmayacağız. Türk bayraklarını her kurumsal kuruma, her özel kuruma, işte her e, devlet kurumuna tam anlamıyla asana dek Ee, parti bayraklarını değil, Türk bayraklarını bakın. Parti bayrakları yerine asana dek devam edeceğiz mücadelemize. Çünkü onlar şu anda parti bayraktarlığı yapıyorlar. Biz ise Türk bayrağının bayraktarlığını yapıyoruz. Eğer biz bu ülkenin vatandaşları isek, bu ülkenin eşit haklara sahip vatandaşları isek, adil haklara sahipsek, bu ülkeden anayasa varsa böyle şeyler anayasası olan devletlerde olmaz. Böyle şeyler hukukun üstün tutulduğu devletlerde olmaz. O yüzden hakkımızı arayacağız. Bu hukuk gasplarını da ortadan kaldırmak için Cumhurbaşkanlığı adaylığımız önemli. Burada benim temsil etmem önemli değil. Arkadaşlarımızdan birisi muhakkak ki temsil edecek. Ama arkadaşlarımız beni uygun gördü. Bu elbette ki bir yüktür, kolay değildir. Ama biz bu yükü sırtlanacağız. Bir kişi olmak zorundaydı. Bu yükün altına girmek zorundaydı. Ama herkes için. Bu Ahmet olur, Mehmet olur, Erkan olur, başkası olur. Hiç önemli değil. Bu mücadele bizim için kutsal bir mücadele. Beden hürriyetinin gasp edildiği bir dönemi yaşıyoruz. İleride de bu hürriyetler tekrar gasp edilebilir. Bakın G yirmi sözleşmesi orada kapı gibi duruyor. O yüzden biz gücümüzü göstermezsek yarın çok geç olabilir. Ee, ısmarlama akıldan akıl olmayacağı gibi, keza bunlar ısmarlama akılla hareket ediyor. Bir de tabii sonradan gelen akıldan da akıl olmayacak. Şimdi rehavete kapılmamak gerekiyor. Çünkü on dört Mayıs seçimlerinden sonra benim düşüncem o ki D S Ö'nün planladığı bir plandemi gündemi var ve bu gündem tekrar hareket ettirildiğinde eğer biz gücümüzü ortaya koyamazsak çok daha kötü şeyler başımıza gelebilir. Sadece D S Ö açısından da söylemiyorum. İklim politikaları, yapay etler, küresel politikalar, karbon ayak izleri hepsi bunlara dahildir. Yıllarca anlattık. Ne oldu? Hukuksal olarak mücadele verdik. Ne oldu? Bugün hukuk gaspı ortada. Çünkü bunların anladığı tek bir dil var. Siyasi erk. Başka bir dilden anlamıyorlar. Güce güveniyorlar. Güç de siyasi bir güç. O halde beni milletvekili ilan ettiren bir yargıyla karşı karşıyaysak, niye milletvekili ilan ettirdiğini biliyorsunuz. Kaybettiğim davayı diye. O halde artık yargıda da bizim işimiz kalmadı. Biz hukuksal mücadeleyi verdik. Gerekirse doktorlarımızı çağırdık. Bilgehan Hocam da burada. Gerekirse e, kitap yazdık. Makaleler yazdık. D S önünde toplandık. Hepsini yaptık. Daha ne yapalım? Hakkımızı, haklılığımızı duyurmak için kendimizi mi yakalım? Ne yapalım da?
Bu e, iptal edilme meselesinde bir korku var. Görünen o.
Tabii ki çok büyük bir korku var.
Gö- görünen o.
Yani azınlıktı bunlar, biz bunları kale almıyoruz. Peki kale almıyorsan niye otel almıyorsun biz? Neden Zübeyde Hanım öğretmen evini bize tahsis etmiyorsun?
Yani iktidara söylüyorum bunu. Peki Büyükşehir'e de söylüyorum şimdi. C H P Büyükşehir Belediyesi'ne. Sizden talepte bulunduk. Siz niye vermiyorsunuz? Bunlar Türk halkının parya muamelesi görmesini istedikleri ve Chatham House'lardan emir aldıkları için bizlere böyle davranıyorlar. Bizim haklı olmamız için onların gözünde parti bayrağı taşımamız gerekiyor. İlla partili olmamız gerekiyor. Bugün bizim otelde başımıza gelen şey bizim başımıza geldi ama sıradan vatandaşın başına sokakta çok fazla başına geliyor. Bir devlet kurumuna gittiği zaman partili olup olmadığı söyleniyor. Ona göre iş veriliyor ya da verilmiyor. Özel kuruluşlarda da öyle. Hiç fark etmiyor. Medyada, kokuşmuş medyada çok daha fazla bu. Hele orada ve korkularından dolayı insanlar haklarını söylemedikleri gibi, hak talebinde bulunmadıkları gibi bir de tabii haklı olduklarını bildikleri halde susuyorlar. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin içerisinde bulunduğu kokuşmuş sistemin ilanıdır. Bu böyle yatarak, hukuksal mücadele vererek çözülecek bir şey değil artık. Veya e, tam tersine işte kitap yazdık, araştırdık, konuştuk. Ne oldu? Ne kadar etkisi oldu? Bunun bir siyasi ayağının olması gerekiyor. Ben siyaset çok sevdiğim için şu anda bu siyaset mecrasında değil. Biz siyaset üstü bir siyaset getireceğiz.
Mecburiyet.
Mecburiyetten dolayı, haklarımız gasp edildiği için böyle, anayasa askıya alındığı için böyle bu işin içerisine girdik. Yoksa keyfimizden ben çıkayım veya siz çıkın veya Bilgehan Hocam çıksın, bağırsın, konuşsun, siyasi olarak bir şeyler anlatmaya çalışsın ki sesimiz duyulsun diye. Böyle bir talebimiz yok ki bizim. Niye bunu yapalım? Niye biz kendimizi bu işin içerisinde riske edelim ki? Ama riske etmemiz gerekiyorsa hak için riske edeceğiz. Bugün haklarımız gasp ediliyorsa o zaman yarın daha da büyük bir hak gaspı meydana gelecekse e, o zaman ben bugün konforumdan e, ayrılmayayım düşüncesi yanlış bir düşünce. Bugün konforun senin sürebilir ama yarın elinden gidecek. Bugün sana dokunmuyor diye yarın dokunmayacağının garantisi yok artık bu işin. Her şey, bütün planlar hazırlanmış. Benim söylemek istediğim, İnsanlar hakkı görüyorsa, gerçeği görüyorsa bu mücadeleye destek vermeli. Benim için değil, sizin için değil, Bilgehan Hoca değil, herkes için.
Kendisi için. Önce kendisi.
Herkesin elbette ki sevmediği insanlar olacak. Beni herkes sevemez. Bu insanın tabiatına aykırı. Sizi de herkes sevemez. Veya Bilgehan Hoca'yı da herkes sevemez. Buradaki arkadaşları da herkes sevemez. Herkesin elbette ki bir eksiği, bir gediği olacak. Ama bu eksik hak davadan vazgeçmeme adına bir eksik olmasın.
Hı hı.
Eksik elbette ki olacak. Böyle bir eksik yoksa o zaman bırakın bu arkadaşlarımıza yol açın. İnsanlar haklarını savunabilsinler. Ve yüz bin imzayı toplayalım. Sonra neye oy verecekseniz verin daha sonra. Ama biz buradayız diyelim. yüz bin imza bana verilmeyecek.
Şu anda yüz bin imzayı talep etme hakkınız bile verilmiyor.
Şahsa verilmeyecek. O bile verilmiyor.
yüz bin imzayı bana verin diye diyemiyorsunuz.
Yani öyle bir öyle bir gasp içerisindeyiz ki evet, onu bile diyemiyoruz.
O zaman burada demokrasi dediğimiz şey, hani sıradan insanların e, seçilme hakkı vardı.
Evet, lafta var. Ama işte lafla peynir gemisinin yürümediğini şurada gördük. Bu laf. Demokrasi dediğimiz şeyin biz ne olduğunu biliyorsunuz. Tony Blair'lerden gördük.
Libya'da gördük. Başka yerlerde gördük. Bunlar demokrasi kisvesiyle gelen, maalesef at pazarlığı içerisine giren, aslında lider bile diyemeyeceğim, çeşitli dosyaları olan kokuşmuş bir güruhtur. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti'ndeki idare